MaçVVakti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Trabzonspor Beşiktaş derbisiyle birlikteyiz. Geçen seneki kullandığım cümleleri kullanmayacağım. Geçen sene Trabzon'a bir şeyler demiştim. 3 tane yemiştik.
Doğru.
O yüzden bugün Trabzonspor büyük kulüptür. Camiamızın büyük kulüplerinden biridir. Kendi evlerinde tam bir dragon gibidir.
Camiamız.
Ejderha gibidir. Saldırdı 3 tane atıyorlar. Bugün temkinli oynamayı düşünüyoruz. Açık buldukça, üzerimize geldikçe geçiş oyunlarıyla, hızlı kontrataklarla bir şeyler yakalamak istiyoruz. Hocaya ve takıma güveniyorum. Allah'ın izniyle bu maçı kazanacağız diyorum. Gönül ister ki kazanmak tabi. Şu an geliyoruz. Rashica geçersen tehlike.
Yok yok.
Ah be, Rashica geçemedi. Maçta zaten başladı bu arada arkadaşlar. Heyecanlıyım, mutluyum. Şuradan beraberlikle dönmek bile bizim işimize yarar. Trabzon deplasmanı sonuçta zor bir deplasman. Gördüğünüz gibi aramızda tabi Burak da yok. Kendisi şehir dışına çıktı. Diyeceklerim bu kadar, heyecanlıyım. Ben skor vermek istemiyorum, veremeyeceğim. Gönlüm istiyor ki kazanalım, bir olsun bizim olsun, 3 puan.
Valla öncelikle bir hatamı düzeltiyorum. Camiamızın takımlarından dediğim için sanki Beşiktaş'ın camiasının içinde bir Trabzon gibi oldu. Orada bir laf şeyi oldu.
Türk halkı oğlum, camia işte.
Aynen. <laughs> Yani Türkiye'mizin güzide takımlarından birisi diyelim. Trabzonlu arkadaşlar alınmasın. Evet, bugün şeyi bekliyorum. Ben kadroyu gördüm. Hatta 7'yi 40 geçe falan gördüm. Canlı yayındaydık arkadaşlar. Trabzon'un kadroyu görünce bir şevke geldim. Yani maçın olduğu aklıma geldi, anladın mı? Trabzon Beşiktaş dedim. Yani bu maç o maç dedim. Ya Trabzon Beşiktaş maçları gerçekten son zamanlarda çok zevk veren bir ikili karşılaşmalar oluyor. Benim çok beğendiğim, iki takımın da böyle temkinli oynamadığı, iki takım da birbirine böyle üstünlük sağlamak istediği maçlar oluyor. Gönlüm Trabzon'dan yana. Çünkü Beşiktaş'ın gidişine dur demesini istiyorum. Beşiktaş bu maçı da kazanırsa ciddi bir ivme kazanır. Büyük bir ivme kazanır hatta. İnşallah burada kol bastılar. Böyle haydi haydi gollü haydi Trabzonlar olması dileğindeyim. Trabzon'un yeni transferi Banza, Stefan Savic, baba stoper. Çok iyi. Okay Yokuşlu, Eduard Mendy ikili defansif orta saha çok iyi. Orta sahayı kaybedeceğini düşünmüyorum. Çok uzattığımı düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ekleyeceğim bir şey yoksa maç içinde devam edelim.
Vallahi Discord kanalımıza gelin.
Aynen. Videoya hype puanı atalım, beğenelim, yorum atalım.
Videoya beğen atın. Abone olun. Maç içinde görüşelim. Hoşçakalın.
Bonanza. Sweet Bonanza.
Ananı sikeyim faul. Sarı kart. Belki kırmızıdır. Belki kırmızıdır.
Ben görmedim, su dolduruyordum ya.
Lan ne uyarısı, bir izle, bir şey yap.
Uyarı.
Sert girdi ya. Abi kırmızı kart.
Kırmızı kart direkt buraya basıyor. Buna vermezsen adam... Bak sövdürme bana.
Baba bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Net kırmızı gördüm ilk pozisyonda da bir daha bakalım.
Net kırmızı ya. Şuraya basıyor abi ayağıyla, öyle bir şey yok. Ver şunu lan.
Ya Edin Visca inanılmaz bir acemilik ya. Gerçekten inanılmaz bir acemilik ya.
Ya Rafa Silva'ya yapıyor bir de. Rafa Silva'ya yapıyor bir de ya. Ya Silva'ya yapmayın şunu lan.
<coughs>
Ya neyi bekliyor bu kırmızı için ya?
Pozisyonu bir daha net görmek istiyorum. İlk gördüğüm direkt kırmızı dedim de.
Abi net kırmızı. Net kırmızı şu.
Oo, at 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 at. Gidiyor.
Ha?
Kırmızı kırmızı.
Oho!
Ya bir şey değil, inanılmaz bir şans ya.
Ne şansı la?
Ya böyle.
Anladın mı bu kırmızı?
Ya net kırmızı kanka, imkansız dönmesi, vermemesi imkansız. Direkt sakatlamaya yönelik hareket. Tüm maçın seyrini, planını, projesini mahveden bir hamle ya.
Aa! Aa! Hadi güle güle Visca. Güle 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 Visca. Edin Visca'ymış. Şimdi birazdan Trabzon'a Visca Visca Visca. 1 2 3 bam bam bam. Masuaku senin ya. Kırmızıya döner mi acaba ya?
Bir tane ayağa bastı sanki de. Vara git diyor. Oğlum tansiyon çok yükseliyor bak. Trabzon'da böyle yapmayın. Şimdi taraftara dayak yedireceksiniz.
Ya Rafa'dan baraj mı kurulur? Rafa'dan baraj mı kurulur? Oğlum adamın boyu zaten 1.60, ne yapıyorsunuz ya? Ulan ben niye bu 10 kişi kalmış Trabzon'dan şu an tırsıyorum açıkça? Çok garip. Bu yüzden işte bu yüzden.
Aa! Yes! Gol! Gol! Haydi haydi gol haydi Trabzon! Trabzon! Haydi haydi gol haydi Trabzon! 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 Gol pastisi Trabzon! Gol pastisi! Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Geri zekalı Masuaku'ya yazar. O koduğumun arası var ya. La şu takımdan bir gönderemediniz şunu la. Ya ben biliyorum abi, başıma geleceği biliyorum ya. 10 kişi Trabzon'dan korkuyor.
Offside da yok.
Ya 10 kişi Trabzon'dan korkuyor. Sebebi bu.
Ya öyle darbeli vurmuş ki baba. Darbeli matkap, darbeli.
Kim vurdu ona? Mario Icardi gibi vurmuş aynı.
Okay okay.
Ya bize gelen Neuer'e dönüşür. Bize gelen Icardi'ye dönüşür. Bu nasıl kafa vuruşu lan?
Müthiş gol.
Oğlum şu maçı almazsanız vallahi size büyük küfür ederim. Bütün internet sosyal medyasına ağır söverim. Bu ne lan? Allah Allah.
Şimdi tüm Trabzonlu taraftarlarla ve Beşiktaş'ın kaybetmesini isteyen Fenerli Galatasaraylı arkadaşlarımızla sabır çekeceğimiz bir maç olacak. Tesbihim yanımda. Mecburen illaki Beşiktaş'ın birazcık atak girişimleri olacak. Ama sabır çekerek, sabır çekerek bu maçı bitirmeye çalışacağız hep beraber. Rahatta kalın.
Hadi lan Rafa. İmmo, Svensson, Rafa, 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 Rafa.
Ya yine atak Rafa'nın üstünden gelişiyor biliyor musun? Ya adam Beşiktaş'ın her şeyi ya.
Abiler 10 kişilik, dakika 30 olmuş. Bak Trabzon'a daha ilk şutu çekiyor. O kadar farklı bir dışarı gitti falan ama bir heyecanlandık, 30 olmuş. Adamlar 10 kişi ya, yap bir şey oğlum. Araya ince mince bırak bir şey yap, içeriği doldur moldur, yere sert orta yap. Kaleyi kendi kalesine atsın ya. Hadi oğlum ya.
Rafa boş lan. Vallahi boş.
Rafa! Rafa! Rafa!
Uğurcan ne yaptın oğlum? Ahtapot musun? Örümcek misin?
Çocuğusun. İşi gücü bize gelince no yer kesilmek ya. Ya Rafa ne yapıyorsun, kurban oldum, at bir tane ya.
Oğlum inanılmaz bir refleksti.
Rashica.
Vur lan.
Musrati.
Aa, müthiş bir pas.
Rafa.
Ya abi bu Beşiktaş'ın her şeyi Rafa ya. İnanılmaz bir oyuncu. Her şey ondan çıkıyor ya. Abi bu adam hileli. Ben diyeyim bu adamı çıkartın.
Bunun gücünü kim %9 yaptı?
Vallahi billahi ya.
Ya şunu nasıl kurtarabiliyorsun ya?
İnanılmaz refleks.
Allah aşkına gol atalım ya. Ayağının dışıyla vurmuş da Uğurcan var ya.
Kanka gol vuruşunu yapmış Rafa. Rafa'da bir şey yok. Uğurcan tuttu yani.
Kanka bu zaten var ya. Söyleyeceğim buna ben. Bize gelince Neuer oluyor da at şunu artık. Vur kafayı. Ya bu kadar merkezden gelmeyin beyler. Kanatı kullanalım ya. Hadi. Kanatı kullanın bak, merkezden gelmeyin. Çok kalabalıklar, iki dostla oynuyorlar. Rafa! Rafa! Gedson! Gedson! Girdi mi lan? Uğurcan! Al! Duyamıyoruz ya. Duyamıyoruz ya. Oğlum dans ediyordun. Ciyo da ciyo ciyo diyordun.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Yine Rafa. Her atak Rafa. Her atak Rafa. Ya bu kadar oyuna müdahale edebilecek, dokunacak bir adam olamaz ya. İnanılmaz ya. Maşallah ne diyeyim abi.
Beyler her yerinizden öpüyorum. Her yerinizden öpüyorum. Sahaya koyduğumuz mücadele yeter. Şu Trabzon'a 10 kişiyle maç vermeyeceğiz. Bunların içinden geçeceğiz abi. O Uğurcan'ı zaten ben Trabzon maçlarında nefret ediyorum. Lan madem böyle yeteneklerin var, madem böyle uçan kaçan her şeyi tutuyorsun, örümceksin, kaplumbağasın, neysen, milli takımda niye 5 yiyorsun lan? Niye 3 yiyorsun? Odum bize mi kalkıyor seninki?
Yok Galatasaray'a 5'i gülüyorum.
Oğlum. Baba gülüyor. Bize gelince şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. O zaman sokacağız, biz de böyle yapacağız, böyle yapacağız. Uğurcan'a şöyle yapacağız. Aferin Gedson. Her yerinden öpüyorum. Rafa artık ivme bizde.
<coughs> Oğlum Rafa Gedson'u gol kralı yapacak ha.
İvme bizde. Artık ivme bizde. Rafa geliyor.
Bak yine bir şey çıkar.
Rafa geliyor.
Bak yine bir şey çıkaracak.
İmmo. İmmo. Rafa.
Ya baba.
Masuaku. Masuaku. Lan vur.
Baba başka bir şey izliyoruz biz ya. Oo, ne kırmızı oğlum. De gidemez ki.
Bir daha at.
Anam atacak kurban olayım lan.
Lan ne oluyor lan?
Lan gol oldu sandım lan.
Vallahi var ya.
La Orsic misin ne boksun ne. Git lan şuradan. Lan.
Rafa var ya, ikili mücadeleye giriyor, hani pıfıdık bir şey ya. Kaybeder diyorsun, adam ne düşüyor ne bir şey yapıyor, ilerliyor ya.
Felix. Felix. Rafa'ya verin. Rafa'ya verin.
Vur lan. Vur.
Sen vurma lan. Rafa. Rafa. João Mario.
Baba atak çok iyi ya.
Uğurcan. Uğurcan.
Ya yine Rafa, yine Rafa, yine Rafa. Nereden görüyorum, nereden bakıyorum o toplara be? Allah'ın belası ya. Böyle topçular getirmeyin abi Türkiye'ye ya.
Kanka merkeze doğru kaleye paralel bir şekilde ortayı aç. Zaten uzun topçularımız var biraz. İndirir onlar.
Yazdı sandım lan.
İmmo! İmmo! İmmo!
O da şey gibi oluyor. Emmoğlu.
Müthişti ya. Ama tam dediğimi yaptı biliyor musun? Paralel kesti falan, boşta kaldı da vuramadı. Helal Rafa. Helal. Yapma. Şunu yapma.
Bir şey yok.
Şunu yapma. Bak sarı kartın var, dikkat.
Sağ kanat bomboş.
Dikkat.
Veremedi ki.
Dikkat.
Sağ kanata verse bomboş.
Sıçtı sıçtı. Trabzon sıçtı ya. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. İmmo. Masuaku. Süper Rafa içeride.
Korner alır ya.
Rafa Silva. Rafa Uğurcan.
Bir şey diyeceğim.
Kodumun Uğurcan'ı.
Oğlum zayıf ayağımla böyle bir şutu nasıl yaptım? Uğurcan, Allah aşkına bu nasıl bir kurtarış? Kafayı mı yediniz oğlum?
Baba o topukla köşeye nasıl süzülerek gitti o top? Nasıl kurtardın bunu ya?
Baba bu adam sihirli ya. Ananı avrat, aklımı yitireceğim. Böyle bir vuruş yok, dokunuş yok. Güçlü ayağınla bırakırsın. Eyvallah. Gördük de sol ayağını da bu kadar kullanma ya.
Şöyle topuğuna ne bıraktı köşeye de Uğurcan ya, Uğurcan.
Oğlum Uğurcan harbiden o nasıl bir refleks, kurban olayım ya.
Gene maçın adamı olacak ya.
Bak şunu en başta yapması lazım. Bir oraya bir buraya.
Lan Muçi ya, müthiş şutta ne gerek var?
Bu maç böyle biter dayı. Güzel, Beşiktaş'ın puan kaybetmesi şükür. Out'a. Al Uğurcan. Bitti.
Vallahi iki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten. Ama Trabzon'u daha çok tebrik ediyorum. Çünkü bugün nasıl mücadele edilir? 10 kişiyle harika savunma yaptılar. Elbette fırsat verecek. Rakip zaten Beşiktaş. Bir de 10 kişi oynuyorsun. Elbette fırsat vereceksin. Maçın adamı bence belli zaten. Yine Uğurcan Çakır. Maalesef <laughs> gerçekten Sungur'un öyle bir şey var. Bu adam Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi ayrı bir motive oynuyor yani. İnanılmaz bir şey. Beşiktaş'ın puan kaybı güzel oldu. Biz de puanı eşitledi. İnşallah haftaya biz de Galatasaray'ı yenip liderliğimizi alacağız diyelim. Umut ettiğimiz o yönde. İyi olan kazansın tabii ki. Rafa Silva zaten maç içinde çok şey yaptık. Sungur, senin düşüncelerini merak ediyorum. Ne düşünüyorsun?
Ya açıkçası ben bugün oynanan oyundan hiç memnun değilim. 1-1 bitti ama bir tane duran toptan onlar attı. O adamlar 10 kişiydi. İlk yarı güzel bir ivme bulduk. Baskıyı kurduk. Güzel paslaştık. Rakip yer alanına yıktık zaten maçı ki buna mecburlardı. Savunma yapmak zorundaydılar. Golü bulduk ince paslarla. İlk yarının son 30 dakikayla 45 arasında oynanan 15 dakika. Yani ikinci 45 dakikada hiç böyle izleyemedik o 15 dakikayı.
Çünkü yanlış yaptı sanki. Böyle hep böyle orta açayım falan. Hani 10 kişilik takıma böyle kanada ineyim, sağa ineyim, sola ineyim.
Kanka merkezden gelmeye yüklendiler.
Evet yani anlamsız.
Ya adamlar 10 kişi ve merkezde zaten iki tane defansif orta sahayla falan mücadele ediyorlar. Full zaten 10 kişi savunma yapıyorlar. Merkezden daha sürekli niye geliyorsun? Sürekli Masuaku'nun kanadını kullandılar. Yerden orta, havadan orta. Sağ kanatımız inanılmaz eksik. Onur Bulut oyuna niye aldı bilmiyorum. Ya Svensson daha mı kötüydü? Bindiriyordu, geliyordu, koşuyordu. Yorulmuş olabilir belki ondan ama ya bize gol lazım. Sen gol atağındaki beki çıkartıyorsun. Muçi'yi alıyorsun. Ya Muçi hiçbir işe yaramıyor. Bildiğin 10 milyonluk söğüş. Bir Gedson bugün Rafa'yla bir şeyler yaptı. Musrati berbattı. João Mario ilk maçı diye çok eleştirmeyeceğim. Fena oynamadı. Çok da iyi oynamadı. Ya bilmiyorum. Trabzon'dan tabii ki deplasmandan bir puan dönmek süper bir şey. Her kulübün tabii ki hani sahaya çıkmadan sorsam beraberlik okey mi? Okey der. Ama 10 kişi kalmış bir Trabzon. Savunma yapacak. 1-1 bulmuşsun. Önünde koskoca bir 50 dakika var uzatmayla. Şu şekilde sahadan ayrılmak gerçekten yakışmadı. İkinci yarı oyunumuzu hiç beğenmedim. Bugün istediğimiz oyunu sahaya süremedik. Bilmiyorum. Şenol Hoca da zaten gelmiş. Takımı zaten iyi motive etmiş. Belli iyi hazırlamış. O da zaten bize denk geldi. Uğurcan zaten hiç saymıyorum. Her maçını biz oynuyor. Yarın Galatasaray'da 5 yerken sırıtır gene. Bilmiyorum ya. Vallahi ben oynanan oyundan memnun değilim. Skordan da memnun değilim.
Kazanmamız gerekiyordu. Şurada 3 puan almamız gerekiyordu. Ben memnun değilim ya. Bugün oynanan oyundan da puandan da başka da bir şey demek istemiyorum.
Ya tek bir şey diyeceğim. Şöyle bir durum oldu. Bugün Beşiktaş çok kötü bir oyun sergilemedi. Ataklara girdi ama geçen hafta kapalı savunmaya çok kısır oynadı. Bugün de öyle bir şey oldu diyebilir miyiz?
Ya geçen hafta hadi adamlar 11 kişiydi.
Hani full kapanan takıma sıkıntı yaşayan bir Beşiktaş var gibi. Hani Rafa Silva hariç zaten açamıyor o durumu.
Kanka zaten öyle. Kapanan savunmaya karşı bir henüz antitez, anti taktik ve hoca bir çözüm bulamamış gibi gözüküyor ama yani kapanan savunmayı da açman için oyunu geniş alana yayman lazım. Kanatlara yay, kanattan bindirmeye yay. Ne bileyim ceza sahasının dışına kanattan içeriye girip sert ortalarla içeriği boğmaya çalış. Bunlar uzaktan ceza sahası yayının dışından sürekli oraya, oraya, oraya. Ya bindir, içeri gir, içeriden dışarıya çevir, biri vurur. Adamlar eksik zaten.
Bugün onu da çok denedi sanki. Masuaku kanadından onu da çok görüyoruz aslında ama.
Kanka denemedi. Masuaku'ya verdi orta. Masuaku'ya verdi orta. Hani benim demek istediğim şu. Şurada Masuaku var. Şurada işte Super Mario var atıyorum. Şuradan Masuaku araya kaçarken Super Mario şu aradan verecek, oraya boş koşular yapacak. Masuaku çizgiye inecek. Çizgiden içeriye penaltı noktası.
Ama işte biraz Trabzon geride karşıladığı için o fırsatı da bulamadın yani.
O zaman böyle kapanan savunmayı da açmak için tek çözüm uzaktan şuttur. Onu da çekmedik. Bir Masuaku uzaktan vurabiliyor. Bir Muçi uzaktan vurabiliyor. Onları da zaten gördük. Uğurcan, sana hiçbir şey demiyorum. Ek parantez. Sen var ya büyük kaleci falan değilsin. Sadece küçük kulübün kendini büyük taraftara, büyük takımlara göstermek için kendini yırtan, çabalayan bir Anadolu kulübü topçususun Uğurcan.
Ya ama hakkını verelim şimdi yani bu performansı da inanılmazdı.
Baba bir bize.
Ya doğrudur tabii.
Bir bize.
O farklı bir şey ama Uğurcan inanılmaz.
Sivas'tan 2 yer, Galatasaray'dan 5 yer, Rize'den 3 yer. Bize gelir.
Maçın adamı yani.
Maçın adamı olur. Uğurcan böyledir. Ya dediğim gibi her şeyi konuştuk. Ekleyeceğim bir şey varsa buyur.
Arkadaşlar bayağı uzattık zaten. Umarım sohbetimizi, maç tepkimizi, gol tepkilerimizi beğenmişsinizdir. 40.000 hedefimiz var. 40.000 aboneye çok az kaldık. Abone olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Beğenilerinizi, hype puanlarınızı ve yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Salı günü Galatasaray maçı var Gaziantep'le. Onunla devam edeceğiz. Ondan sonra derbi heyecanını yaşamaya devam edeceğiz biliyorsunuz.
Şuna bak ya.
Ekleyeceğim bir şey yoksa kapatıyorum.
Vallahi bekleyeceğim bir şey yok ya. Sonraki videolarda görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.